Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli müminler, değerli din kardeşlerim, değerli ehli iman, malumunuz bugün yirmi iki Mart iki bin yirmi üç Çarşamba günü yatsı namazından sonra ilk teravihi eda edeceğiz. Malumunuz din kardeşlerim, bir Ramazan ayına daha ulaşmak üzereyiz ve ulaştık. Rabbim hayırlara vesile kılsın. Ramazan'ın bereketinden bizi de mahrum bırakmasın inşallah. Değerli kardeşlerim, teravih namazı hem erkekler hem de kadınlar için müekket bir sünnet-i ayn'dır. Bu namazın faziletiyle ilgili olarak sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Faziletine inanarak ve mükafatını umarak Allah rızası için Ramazan gecelerini ibadetle geçiren, teravih namazını kılan kişinin geçmiş günahları bağışlanır. Teravihin cemaatle kılınması sünnettir. Kişi teravihi kendi evinde yalnız başına kılabilse de cema- cemaat sevabından mahrum olmamak için aile efradıyla birlikte, aile bireyleriyle birlikte cemaat halinde kılmaya gayret etmelidir. Cemaatle kılınmasının sünnet oluşu Peygamber Efendimizin uygulamalarıyla sabittir. Bununla ilgili bir rivayette Hazreti Ayşe radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geceleyin evden çıkarak mescitte namaz kıldı. Bazı kimseler de onun namazına uyarak namaz kıldılar. Derken halk bu mesele üzerinde konuşmaya başladı. Bu sebeple evvelkilerden daha çok cemaat toplandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ikinci gecede mescide çıktı ve cemaat de ona uyarak namaz kıldı. Cemaat yine bunun üzerinde bu namaz hakkında konuşmaya başladı derken üçüncü gece mescidin cemaati çoğaldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine çıkarak cemaate namaz kıldırdı.
Dördüncü gece olunca artık mescid cemaati almaz oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem artık cemaate çıkmadı. Bunun üzerine cemaatten bazı kimseler namaza diye seslenmeye başladılar. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine onların yanına çıkmadı. Nihayet sabah namazına çıktı. Sabah namazını eda edince cemaate doğru döndü. Sonra şehadet getirerek şöyle buyurdu. Biliniz ki akşamki haliniz bana gizli kalmış değildir. Lakin ben gece namazı teravih size farz kılınır da siz onu kılmazsınız diye endişe ettim. Başka bir rivayette de sevgili Peygamberimizin üç, beş ve yirmi yedinci gece olmak üzere Ramazan'ın üç ayrı gecesinde evinden çıkıp mescide gittiği, cemaate sekiz rekat teravih namazı kıldırdığı, kalan kısmı ise herkesin kendi evinde tamamladığı ve evvelden arı vızıltısı gibi, evlerden arı vızıltısı gibi sesler yükseldiği ifade edilmektedir. Bu rivayetten anlaşılıyor ki Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara teravihi cemaatle kılmalarını sünnet kılmıştır. Ama bu namazı onlara yirmi rekat olarak kıldırmış değildir. Cemaatle yirmi rekat olarak kılınışı kendisinden sonra sahabilerden günümüze kadar devam ede gelmiştir. Sevgili Peygamberimiz ümmetime farz olmasından endişe ettiğim için sahabilere üç geceden fazla kıldırmamıştır. Yine yukarıda rivayetten anlaşıldığına göre teravih namazı sekiz rekattan ibaret değildir. Çünkü rivayetin devamında Müslümanların bu namazı kendi evlerinde tamamladıkları ifade edilmektedir. Hazreti Ömer'in bu namazı yirmi rekat olarak tespit etmesi de bunu açıklamaktadır. O kendi halifeliği döneminde mescitte teravihi yirmi rekat olarak toparlamış ve bu uygulamasını bütün ashab tasvip etmiştir.
Kendisi, kendisinden sonra gelen İslam büyükleri de onun bu hükmüne uymuşlardır. yirmi rekat olan teravih namazını her iki rekatta bir selam vererek kılmak gerekir. İki rekatta bir selam verilme, verilmemesi durumunda kılınan teravih namazı sahih olmaz. Hanefi mezhebine göre ise teravih namazı dört rekatta bir selam verilerek de kılınabilir. sekiz, on hatta yirmi rekatın sonunda selam verilerek kılınabilse de bu mekruhtur. Teravihin vakti yatsı namazından sonra başlar. Yatsı namazı akşam namazının vaktinde cemi takdim şeklinde akşam namazı ile birlikte kılınsa bile peşi sıra teravihi kılabilir. Teravihin vakti fecr-i sadıkın doğması ile sona erer. Vitirden sonra kılınsa da sahih olmakla birlikte vitirden önce kılınması daha faziletlidir. Vaktinde kılınmayan teravihin daha sonra kaza edilmesi sünnettir. Hanefi mezhebine göre ise vaktinde kılınmayan teravih namazı daha sonra kaza edilmez. Teravih kılmakta olan kişinin selefi salihine göre uymuş olmak için arada salat okumaksızın istirahat maksadıyla oturması menduptur. Ancak bu arada zikir yapılması gerektiğine dair bir rivayet bulunmamaktadır. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.